Çocuklar da geliyor hocam size, çocuklar en çok şikayet edilen konular neler aileler tarafından? Kaç saat olursa biz bağımlı diyoruz?
Yani burada çok çok saat tabii ki kriter değil, evet, ama aileyle hiçbir artık kontağının kalmaması diyebiliriz. Hani burada tam bir şu saatini e, internette geçiren kişiler için kullanabiliyoruz ama tek kriter o olmuyor tabii. Yanlış olabilir ama onun dışında başka bazı patolojilerle de ilişkilendirebiliyoruz. Bazen dikkat... İlginç bir araştırma, ben de e, yeni okudum dediğiniz gibi. Hani İtalya'da yapılan aslında son zaten aslında son zamanlarda önceye göre zaten bir e, gençlerde bir erken ergenliğe girme vardı. Ama bu İtalya'daki çalışma son bir iki senede daha önceki senelere göre de daha belirgin bir artış olduğunu, e, kızlarda ve erkeklerde daha erken ergenliğe girişten bahsediyor. E, erken ergenliğe giriş dediğimiz şey erkek e, çocuklarında e, dokuz yaşından önce, kızlarda da sekiz yaşından önce ergenliğe girerse biz buna erken, erken ergenlik diyoruz. O çalışmanın sonucuna göre de hani iki şeyden bahsediyorlar. Bir diyet tabii ki çocukların beslenme tarzı ile ilgili, hani çünkü yağlı besinler çok önemli. Ee, yağ dokusu arttıkça bedende e, bu erken ergenlik için bir risk faktörü oluyor obezite arttıkça. Ki muhtemelen bu pandeminin etkilerinden biri bu olacak. Sadece çocuk ve gençler değil, muhtemelen tüm e, erişkinler de dahil olmak üzere hep herkese. Çünkü hem hareketsiz bir yaşam sürüyoruz şu an, hem de e, evde kaldıkça çocuklar daha fazla abur cubur gibi yağlı gıdalar e, yiyor. Daha fazla paketli gıdalara başvuruyor bence. E, burada e, bir bu e, özellikle hormonlu gıdalar, mesela işte biliyorsun son zamanlarda bu tavuklar hızlı e, büyütülen e, tavuklarda hormonlar var mesela. Hani hem bunlarla ilgili bir e, erken ergenlik söz konusu ama bunun e, ilginç diğer tarafı ise e, biraz daha e, çok fazla internete ya da teknolojiye maruz kalmayla da ilgili ilişkilendirmiş mesela bu çalışma. E, ben de klinik pratiğimde gerçekten bunu görüyorum. Hani bu fiziksel olarak, hormonal olarak olmasa da çocuklarda böyle yaşlarına uygun olmayan içeriklere bir kere daha çok maruz kalıyorlar. Şu an evdeler ve dışarı çıkmadıkları için ve ailenin de kontrolü azalmış durumda. Çünkü çok uzun saatler bilgisayar başında vakit geçiriyorlar. E, tabletle, bilgisayarla, burada tabii ki de hem bilgisayar oyunları var ama oyunlar dışında da çok fazla bir YouTube'da video izleme alışkanlığı var çocuklarda. Baktığımda yedi yaş, sekiz yaş, dokuz yaş çocuğunda bile YouTube videosu izleme e, öykülerini çok duyuyorum ben. E, bu tabii ki daha kontrolsüz olmuş oluyor. Yani belli bir oyun oynadığında çocuk, aile bunu biliyorsa hani oyuna hakim ama YouTube'da e, ne tarz video izlendiği belli değil ve e, benim gördüğüm birçok çocuk sonuçta yaşından çok daha izlememesi gereken, yaşına uygun olmayan videoları izliyorlar ve burada çok fazla argo söylemler, e, çok fazla cinsellikle ilgili konular, e, cinsiyetle ilgili konular, işte eşcinsellik, e, transseksüel gibi çok farklı alandaki konular da çok gündemde olabiliyor bu videolarda ya da içeriklerde ve hani baktığımızda küçük yaş çocukları bunlara çok erken dönemde maruz kalınca çok hızlı büyüyorlar. Yani yaşlarından e, beklenmeyecek bir e, bilgi dağarcıkları oluyor ve bu çok onları olumlu etkilemiyor. Çünkü daha fazla kafaları karışıyor e, ve daha fazla hatta işte hani e, ergenlerin yaptığı davranışları göstermeye başlıyorlar. İşte ailelerine sen bana karışamazsın, ben istediğimi yaparım. Ee, Benim kararlarım, benim yaşamım tarzında mesela bir sekiz yaş çocuğundan bu tarz cümleleri duyabiliyorsunuz. Hani bunun da genelde benim gördüğüm nedeni hani bu çocukların genelde daha kontrolsüz bir şekilde sosyal medya içeriğine, sosyal medyaya, böyle bu tarz videolara maruz kalması oluyor. Ergen odasına kapanır, işte hani bir şekilde film izler, arkadaşlarıyla konuşur, hani ve sonuçta çok karışılmasını istemez. Kendi kararlarını almak ister. Hani bu ergenlik dönemi özelliğidir. Ergenler için bu normal bir davranıştır ama hani sekiz, yedi, yedi sekiz yaş çocuğu için aileden kopma, bireyselleşme, hani bana karışamazsınız, kendi kararlarımı alacağım, bu benim hayatım, kimse bana karışamaz gibi laflar tabii çok beklediğimiz bir davranış değil. Valla ailelere önerim kesinlikle bir kere bu internet kullanımını sınırlandırmaları lazım.
Nelere dikkat etmeli?
Hani benim gördüğüm ailelerde çok kontrol yok. Yani çocuk nereye giriyor, nasıl bir video izliyor, hani bu konuda gerçekten kontrollü olmadıklarını görüyorum. E, hani belli oyunlar dışında bence çocuğa çok fazla internette gezinme, video izleme gibi şeyleri e, önermiyorum. Özellikle ilkokul yaş çocuklarına, ailelere hani YouTube videoları izlemelerini önermiyorum. İkinci bir kısım mesela sosyal medya hesapları olması çocukların. Hani bu sonuçta gerçekten ergen olmadan on beş yaşından önce çok önerilen bir şey değil. Tamam, belki bu şu an on beş yaş, şu an baktığımızda çok gerçekçi durmayabilir ama hani belli bir e, ruhsal olgunluğa oluşmayan, e, daha ulaşmamış çocuklarda e, çok fazla sosyal medya hesaplarını önermiyoruz. Yani belki işte on üç on dört yaştan sonra, belki ortaokuldan sonra belki daha makul diyebiliriz. Çünkü orada da e, yine sonuçta çocukların o sosyal medyada zorbalığa maruz kalabiliyorlar. E, yine cinsel içeriklere maruz kalabiliyorlar, tacize maruz kalabiliyorlar. Çünkü hani kendi yaşıtı gibi görünüp sonuçta arkadan başka aslında yaşıtı olmayan e, birileri olabiliyor ve bundan dolayı çok farklı hani e, öyküler duyabiliyoruz. Bazı çocuklar gerçekten sıkıldıkça yemek yer. Hani biz buna bazen emosyonel yeme deriz. Bazen işte üzüldükçe, sıkıldıkça kendi ruhsal doyumları için kullanabilirler bazen yemeği. E burada da sonuçta bazı aileler mesela görüyorum hep sağlıklı atıştırmalıklar yapabiliyor. Hani çocuk acıktığında işte biraz dut yiyor, biraz işte badem yiyor, fındık yiyor. Hani böyle böyle hani şeyler olabilir. Daha sağlıklı gıdalara yönlen-, yönlenebilirler aileler. Ha tabii ki de bu tabii ki yine gerçekçi olmayabilir. Tamamen hiçbir şekilde paketli gıda yemeyecek, çikolata yemeyecek, işte hiçbir tür şekerleme yemeyecek. Hani bu bu kadar katı olsun demiyorum ben ailelere açıkçası. Ben çok fazla katılıktan da yana değilim. Ama ne olabilir? Çok arada bir ödül gibi kullanılabilir. Arada bir sadece çocuğun hevesini kırmak için küçük miktarlarda, hani mümkün olduğu kadar küçük boyutta mesela şeyler olabilir. Hani bunları çok sık tüketmemeleri konusunda aileler e, hani yardımcı olabilir. Baktığımızda e, ergende bir depresyon olmuş olabiliyor.
Hmm.
E, kaygı yine çok kaygı
Yok. Niye o kadar kaygılanıyor? Neyi bu kadar dert ediyor?
var. Beni nasıl görecekler, beğenecekler mi?
Dış görünüş.
Rezil, rezil olur mu?